Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün günlerden hamsi. Sabahleyin gittim, aldım, geldim. Taptaze.
Merhabalar.
Şöyle.
Bugün hamsi ile şey yapacağız.
İstavrit.
İstavrit. Ben canım istedi ben bugün istavrit. Dün şeyde gördüm televizyonda.
Nebat Hanım için istavrit aldık. Kendim için hamsi aldım. Hamsi artık palamut ağır ağır bitiyor. Şöyle. Taptaze daha.
Ben yapmayayım artık o zaman, sen devam et. Ha?
Olabilir.
Bir taraftan da bal kabağı pişiyor.
Bir dünya balkaba var, ne var? Pişireceksin işte arada sırada. Çocuklar da seviyor. Bir değiş bir değişiklik olsun.
Kabağımız bol bu sene.
Bu kabak on kilodan fazlaydı ama.
Bu mu?
Hı hı.
Belki burada pişince belki fırına verebilir miyiz bilmiyorum da.
Bir olsun bakalım orada. Olsun bakalım. Şimdi sen bu balığı balkonda mı yapacaksın?
Efendim?
Bu balığı balkonda mı yapacaksın?
Balkonda yapabilirim. Burada da yapabilirim.
Yoksa içeride mi?
Bilmiyorum.
Tavalarını da hazırla. Bir orada bir orada galiba. Balık tavalarını.
Hı hı.
O çocuklar uyansın da öyle mi yapayım bilmiyorum ama.
Tabii tabii akşama yapacağım zaten.
Tamam.
Çocuklar işten geldiler biraz önce. Onlar yattılar.
Ya ufaklık yatmadı yine.
Balık yemesi güzel de pisliği çok fena ya. Ama seviyorum ben balık.
Hı hı. Oldu herkese.
Balığı beraber temizliyorduk da son anda aklımıza geldi video çekmek. <laughs> Allah.
Ya senin çocuk bize akıl koymuyor ki.
Of, Atlas'ı getirdik. Bir banyo yaptırdık ona.
<laughs> Banyo yaptı yatarım dedin yine yatmadı.
Yatmıyor babasının başında. Oyun oynuyor, araba sürüyor. Konuş aşkım. Turgay. Konuşsana bir tane.
Ay anam. Bir bakayım şöyle bir temizleyeyim de. Bir de yıkayayım. Ondan sonra şey artık var ya.
Hı?
Palamut pek kalmamış kar tezgahlarda.
Palamut çok yedik bu sene.
Ama geçen sene hamsi bile yemedik ya.
Evet, geçen sene hamsi hiçbir kere bile yemedik herhalde.
Geçen sene mi? Yemedik mi? Ondan önceki sene mi? Geçen sene balık yoktu herhalde ya. Dolapta var ya.
Hı?
Saklama kaplarına var ya. O büyüklere birer kutu birer kutu doldurmak lazım. He?
Aslında birkaç tane doldurabiliriz. O kadar yer vardır.
Bilmem sen bilirsin.
Of. Bacağım çok ağrıyor benim ya. Hiç oturmuyoruz ki.
Şey iyi olur mu? Tarçın koyduk ama ilk kez koydum.
Karanfil koysan olacak diye.
Karanfil de koydum.
Tarçın koymayacaktın.
Neden?
İşte ikisinin şeyi ağır gelir.
Ya.
Koymuşsun artık.
İşte bunu koydum sadece. Oh.
Hı. Şöyle. Başka bir süzgeç vereceksin bana.
Vereyim.
Şu istavritleri başka bir süzgeç alayım ki. Hı. Ver oradan.
Şöyle koyalım. Ben aşağıdan marul yaprağı toplayıp geleyim biraz. Onu sirkeye ıslayalım. Olur mu?
Ama şey yapacaksın.
Hı?
Ha?
Dur, daha gitmiyorum.
Bunu çöpe atacaksın ama.
Tamam.
Oradaki çöpü de al. Heh. Halen bağırıyor ya.
Hmm, uyumuyor ki.
Hı. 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 Hı.
Ne yaptın? Ha?
Ne?
Hı? Kamera niye masayı ya? Şöyle koy.
Şöyle koyayım. Şöyle. İki yaptı.
Bunları da al.
Hadi. Ee, senin elin kuru mu?
Hı hı.
Şey yap bana.
Ne?
Tuzlamayacak.
Tamam, tuzlayalım.
Hı. Öbür türlü oturttu. Ben de tuzla. Masanın üstüne al. Şunları masaya.
Al.
Hı. Tamam.
Dur. Geç arkasını. Bir dakika. Göstereyim ortaya.
Tamam. Bunları balkona al Turgay.
Heh.
Ee, çünkü içeri sıcak.
Tamam, alacağım oraya balkona.
İstersen sen de gel dışarıya.
Nereye, aşağı mı?
Aha, marullarımıza bakalım.
Tamam.
Ha?
Önden hallet.
Tamam.
Tamam.
Tamam, şimdi kapatıyorum. Aşağıda görüşelim. Marullarımıza bakalım.
Tekrar görüşmek üzere.
Yapraklarından toplayalım biraz.
Tamam. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.